Akçatekir eski yoldan bitirdik. Ortalama on beş yirmi kilometre civarında bir yolumuz olduğunu varsayıyorum artık Gülek'e kadar. Burada da şöyle söyleyeyim. Hadi gelin birazcık da grup sürüşü ve solo sürüş hakkında konuşayım. Ya grup sürüşü de çok güzel. Solo sürüş de kendine ait çok güzel tarafları var. Tabii bunda grup sürüşünü önce ele alacak olursam ekibinizi iyi tanımanız gerekiyor. Kimin ne kadar kabiliyetli olduğunu, sürüş kurallarını, grup sürüşü içerisindeki işaretleşmeleri ee, çok iyi bilmeniz lazım. Grup sürüşü yapan insanların haftalık toplantıda e, birbirlerini düzenli olarak görüp tanımaları çok önemli. Böylece kimin yolda ne istediğini e, sohbet aralarında daha rahat anlayıp buna göre cevap verebiliriz. Hastalık olabilir, sıkıntı olabilir, herhangi bir şekilde e, yaşadıkları bir problem olabilir. Bunların yola yansımaması için bu sohbetlerin arasında konuşulacak her şey çok önemli. Motosiklet kulübü toplantıları genelde bunun için yapılır. Alt metninde bu vardır diyebilirim daha çok. Eğer siz ekibinizi iyi bilirseniz onlarla keyifle uzun süre yol yapabilirsiniz. Evet, sınırlandırmaları var mı? Var. Kafanıza göre her yerde duramazsınız. Kafanıza göre her yerde aman ben şuradan bir su içeyim, şurada bir çeşmeye gireyim, şu herifle yarım saat daha sohbet edeyim gibisinden bir şey yapamıyoruz. Çünkü herkesin zamanı e, işinden, gücünden, ailesinden ona göre ayarlanmış vaziyette. E, bu da işte o günün rotası içerisinde rotayı aksatacak herhangi bir şey olmaması adına çok tercih edilmez. Grup sürüşünün e, avantaj ve dezavantajlarından bahsedecek olursam biraz daha şöyle bir şey var. E, tek başınıza giderken herhangi bir sıkıntıyla karşılaşırsanız grup sürüşünde e, bu sıkıntıyı çözebilecek çeşitli dallardaki arkadaşlar yardımcı olabilir. Yani en azından siz benzin almaya bile gitseniz birisi motorunuzun başında duracaktır. Ee, en azından herhangi bir yakıt deponuz delinebilir, kaçırabilirsiniz, yağ kaçırabilirsiniz, her şey olabilir. Bu tarz noktalarda çözüm manasında e, herkes e, bir şekilde birbirine yardımcı olur. Yolun daha sağlıklı olmasını sağlar. Tek başınızaysanız e, bunlara çözüm bulamayabilirsiniz. Eğer elinizden herhangi bir yedek malzeme, takım taklavat tutmuyorsanız e, bunlar size problem olabilir. Artı yoldaki arkadaşlarınızın size ne derece hız konusunda uyup uymayacağı, e, Öndeki veya arkadaki arkadaşınızın size çok yakın veya çok uzak gitmeyeceği noktalarda neler yapabileceğinizi, dinamiklerinizi iyi bilmeniz lazım. O yüzden ekibin birbirini çok iyi tanıması gerekiyor. Ekibe yeni katılacak veya katılmış arkadaşlarınızın önce kısa turlarda kendini e, ekibe alıştırması, daha sonradan beraber sürüşe çıkması çok daha mantıklı olur. Karboğazı'na geldik. Ee, aslında ikisinin de keyfi birbirinden başka. Grup sürüşünde mola yerlerinde durduğunuzda sohbet, muhabbet edebilirsiniz. Solo sürüşte oturup manzaranın keyfini istediğiniz kadar çıkarabilirsiniz. Bazen rotada yarım bırakmak isteyebilirsiniz, geri dönmek isteyebilirsiniz. O zaman onu da yapabilirsiniz mesela soloda. Ama grup sürüşünde abi ben gidiyorum ya yeter gayrı dediğiniz zaman ya işte o zaman biraz sıkıntı oluyor. Çünkü e, ekip ruhu dediğimiz olay da e, arkadaşlarla birlikte yol alma, buna göre karar vermek gerekiyor. Önceden mental ve maddi manevi hazırlığımızı her zaman yapmamız lazım. Bunlar güzel şeyler. Ee, her türlü ne olursa olsun solo da sürseniz, grupta sürseniz bir şekilde keyif alıyorsunuz. Önemli olan yol gitmek, yolun ruhunu yaşamak, güzel anılar biriktirmek. Nereye gideriz, ne yaparız, ne ederiz, nereleri görürüz, hangi rotaya gideriz, bunları konuşmak, bunlar hakkında sohbet etmek. Arkadaşlarınızla birlikte doğanın, motorun, yaşamın keyfini çıkartmak. Ben herkesle her daim sürülebileceği fikrine inanmıyorum. Ee, başımıza bunca gelen olaylardan sonra artık yol arkadaşlığının her şeyden öte e, daha farklı bir dünya olduğunu düşünüyorum. O yüzden tanımadığınız adamla süreceğinize tek başınıza sürün abi. Ha şu olabilir, uzun yollara gidersiniz. Uzun yollarda e, birisine rastlarsınız. Hadi gel bu yolun kalan kısmını beraber sürelim dersiniz. Ama temkinliliği elden bırakmamak lazım. Bundan dolayı da e, Herhangi bir e, sıkıntılı işlerin içine kendinizi sokmayın. Her zaman bakın, koruyun, kollayın kendinizi. Motorun üzerinde tek başınızdayız sonuçta. Bana geç diyor, bak geç önüme diyor. Hız yap diyor bana. Abi ben hız yapmak istemiyorum. Bak işte böyle pıt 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 sıkıldı arkada. Sıkıldı, durmuyor Veysel. Ya ben de biliyorum patır patır gitmeyi de işte muhabbet ederken dikkatim dağılmasını istiyorum. Çünkü bir taraftan konuşup bir taraftan yola odaklanmak çok başka bir şey. Konumlanma gerektiriyor, düşünme gerektiriyor. Ben de çok çip yok. Geçen de Ankara dönüşünde bahsettiğim gibi bir iki tane çip var. Onda da bazen geç tepkime verdiğim zaman kazaya mal olabilir. Şöyle gezeyim diyorum fıtır fıtır ya. Sinyali açık unutmuşum. Şimdi bindiğim önceki motorlarım hep kendi sinyalini kapattığı için buna alışma sürecim daha olmadı. on beş bin kilometre yaptım, daha alışamadım. Ama zaman bakımından Temmuz ayında aldığım için bunu, e, bu sağ sinyal kapat, sol sinyal kapat, bunlara çok alışamadım. Sinyali verip bırakıyorum çoğu zaman. Bunu da aşmam lazım. Kendimizi kontrol edeceğiz, konumlanma yapacağız. Ay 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 işte bak bu böyle var ya, böyle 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 böyle. Böyle fıtı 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 küçük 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 döneceğiz. Ah. Yol güzel, yol güzelmiş diyecektim de yol bana konuşturtmuyor beni. Yani burası çevre yolu gibi olmuş. Eskiden çok kötüydü bu yol ya. Burada inanılmaz kazalar oluyordu. Bayağı da yerleşke artmış. Neredeyse adım başı çiftlikler, yetiştiriciler. Of, şu ağaçların arası çok güzel görünüyor. Dönün diyor. Evet durduk, bakalım ne diyecekler.
Sanırım devam edeceğiz. Fıtı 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 fıtı. Hmm, hava çok tatlı. Yumuşacık bir hava var. Artık bunlar son demleri. Bundan sonra bayağı soğuklarla bir araya geliriz. Ay, bir gerinelim, esneyelim. Ha, şu ışıkta sinirim bozdu. Sarıdan kırmızıya geçecekmiş gibi geliyor. Hadi bakalım. Devam. Şu Transalp de manyak görünüyor ya. Şu motorun yenisini yakından görmek istiyorum. Transalp yedi, altı yüz elli, yedi yüz elliye. Ee, nasıl bir şey yapmışlar, grenajı falan filan, böyle bir dokunmak isterdim. Yeni çıktı daha. Bir tane yok piyasada. Buradanmış, dönüyormuşuz. Kontrollü dönelim, karşıdan gelen olmasın. Çat diye girelim şöyle. Gülek Kalesi yedi kilometre diyor. Hadi bakalım. Ben şu ah, tekrar çıkartayım vizörü. Oksijen istiyorum bazen, oksijen. Kaskın içerisinde oksijensiz kalıyoruz abi. Kesinlikle katılıyorum buna. Ne kadar sessiz hava almıyorsa o kadar az oksijen dönüyor içeride. Bunu, bunu çok iyi hissediyorum. Şöyle kaskı açtığım zaman yenilenmiş, dinlenmiş hissediyorum kendimi ya. Gerçekten. Evet. Üçüncü viteste Gülek Kalesi'ne doğru yedi kilometrelik yola çıktık.
Köy arası yolları, yayla yerleri. Kendimi bu sene yaylalardan alamadım ya. Kurtaramadım ya. Yaylalar bana geliyor. Ben yaylalardan kaçıyorum. Böyle civcivli civcivli güzel, eğlenceli kafeli yerlerde ah, lattemi köpürdetmek, höpürdetmek istiyorum. Şöyle oturduğum yerden motorumu seyredip ışıltısına bakmak istiyorum. Dayılar selam vere vere mahvoldular. Yazık köy dayılarım. Akıyoruz aşağı doğru. Sanırım kale dediği yer şurası ya. Bana öyle geliyor. Şunu böyle açalım. Burada yol bozuldu. Kontrollü kaymadan. Hoppa! Anasını avradını. Ulan götüm başım. Ah. İyi vuruyor. Hopluyoruz gene. Burada hız yapmasınlar diye öküze paket atlatır gibi. Gerçekten şurada fıtılayalım. Şurada da. Bu arada Gülek Kalesi'ne gelmek isteyen olursa diye bu yolları özellikle çekiyorum. En azından fikir sahibi olursunuz. Plan program yaparsanız buraya gelmek için bu videodan faydalanabilirsiniz. O yüzden hem yola odaklanıyorum hem de çok çene yapmıyorum. Her köşe başına bir tabela koymuşlar. Ah.
Ama burada da oğul oğul gidiyoruz. Arkada gidince toz yiyoruz. Yapacak bir şey yok. En azından önü kolluyoruz. Ana! İyi vuruyor. Türkiye'nin yolları enduro yolları. Her daim söylerim bunu. Yani çukurlar, bakım dersen gerçekten çok az. Şuraları insanı gerçekten yoruyor. Oh be, çamların içine geldik şöyle. Şu manzaralar ya, işte bu ya, işte bu bu bu. Yol budur ya. Tatlı tatlı. Şurada bir firketimiz var arkadaşlar. Genişten alıp dönüyoruz. Devrimizi sakin veriyoruz. Oo. Fıtı fıtı. Şimdi neden rahatım? Çünkü ekibi önden gördüğüm için karşıdan araba gelir mi gelmez mi derdim yok. Öndekileri izlediğimden eğer açılıyorlarsa karşıdan araba geliyor demektir. Bu büyük bir avantaj. Bu da mesela grup sürüşünün avantajlarından bir tanesi işte. Tırmanıyoruz. İrtifa kazanıyoruz şu anda. Oh keçiler meçiler. Yerim lan sizi. Vallahi yerim. Burası bizim Gedik Yaylası gibi oldu şu anda. Ya Akdeniz'in gerçekten bu yayla yolları çok güzel. Tam gezilesi, keyiflenilesi. Daşımız.
Gene Toros'umuz. Bizim canımızın Torosları. Bu arabalar olmasa zaten yaylacılık ölmüştü. Şuradan yol daralmadan geçen. Ya bitki örtüsü de çok şahane ya. Gerçekten şu çamların içi, hava değişti. Tertemiz oldu. Karşıdan araba gelmekte. Gördüğünüz gibi çok güzel çitler yapmışlar. Doğal malzemelerden. Ben çok tatlı, çok severim böyle dokuları. Yani şunları sevmiyorum işte, şu telleri. Aynı işi görüyor ama adam çözmüş işte. Bence mesela böyle çitleri mitleri falan standart hale getirecekler. Ne kadar güzel görünür, ne kadar tatlı durur. Şurada da mıcır mı var, ne var? Bilemedim ama. Şöyle tırmanalım bakalım. Yol mıcırlı gibi, değil gibi. Güzel irtifa kazandık bu arada. Yani hafif bir uçak görüntüsü var. Yolu tanımlayamadım. Dodom dodom. Manzaralı yollar, dağlar, taşlar. Bir firketemiz daha.
Bir firkete daha. Boka basmayalım. Doğal ineklerimiz, atlarımız. Sanırım yaylağa çıkıyorlar bunlar. Abi burada da arkaya ne işaret vereceğimi şaşırdım yeminle. O kadar çok delik deşik var ki. Evet, tırmandık bayağı. Sanırım geldik yavaş yavaş ya. Evet, zirveleri zorluyoruz. Yine bir sıkıntım var.
Ha?
Sıkıntı mı var?
Telefon var da ona baktım.
Tamam, devam.
Dükkandan aramışlar.
Huhu. Çok güzel manzaralara geldik dayı. Şurada çıkıntı var. Abi dörtte ne geziyorum ben? Hangi ara dördüncü vitese geçtim? Fıtı fıtı fıtı. Var mı yolda bir sıkıntı? Yok. Gözlemleyerek çıkıyoruz abicim yolu. Bir firketemiz daha var. Sert bir firketemiz var. Bir firketemiz daha var. Alıyoruz ve çıkıyoruz.
Haydi devam. Oo. Uçak moduna geçtik. İnerken de güzel olur bunun görüntüleri kesin. Ne oldu, bu mu? Bir firketemiz daha var. Dikkatli, temkinli, gazı eksiltmeden. Bekle, bekle, bekle. Oğlum. Oğlum düşürürsün devam. Bas. Dur abi dur. Dur tamam. Bendesin, sıkıntı yok. Bak. Ha, ver gazı. Ah! O, tuttuk. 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 Heh. Ver abi. Ben sizin ağzınıza tüküreyim. Ne hangi ara yaptın? Dur. Şunu bir ileri alsana. Al abimden. Abi. Neyse tamam. Tuttum. Ne bileyim oğlum. Devam.